BABA'S Stove Gold Plus serisi sobanın kullanım, kurulum, temizlik ve bakımıyla ilgili tanıtım videosuna hoş geldiniz. Sobanız, nakliye sırasında oluşabilecek hasarlara karşı ahşap bir palet üzerine sabitlenmiş kutu içinde size teslim edilir. Kutudaki plastik çemberleri kesin ve kutuyu kaldırarak çıkarın. Sobayı ahşap paleti sabitleyen plastik çemberleri de kesin. Şimdi sobanın depo, şömine ve fırın kapağını açın. Bu bölümlerde sobanın kurulumu, kullanımı ve bakımı için gerekli olan kullanım kılavuzu, temizleme aparatı, temizleme fırçası, üst kapak, ısıya dayanıklı eldiven, kapak açma aparatı, odun yakma aparatı, zemin koruyucu parçalar, duman tableti, fırın tepsisi, bir adet tel, odun yünü tutuşturucu ve çakmak sizi bekliyor olacak. Kuruluma geçmeden önce kullanım kılavuzunu mutlaka dikkatlice okuyunuz. Sobayı paletten indirmeden önce ayaklarının altına zemin koruyucu parçaları monte edin. Temizleme aparatını ve kapak açma aparatını sobanızın sağ tarafındaki özel yerine takın. Temizleme fırçası ise sobanın arka kısmındaki yuvasına yerleştirin. Baca bağlantısı yapmadan önce bacanızın standartlara uygun yapıldığından, temiz ve çekişinin iyi olduğundan emin olmalısınız. Bu işlemler için duman tabletini kullanabilirsiniz. Nasıl kullanılacağını öğrenmek için kullanım kılavuzuna bakınız. Sobayı yakmadan hemen önce üst tablasını ve etrafını deterjan gibi kimyasallar kullanmadan sadece nemli bir bezle silin. İlk yakma işlemi bitene kadar sobanın üzerine herhangi bir eşya koymayın. İlk yakma sırasında sobanızdan bir miktar duman ve koku çıkacaktır. Bu durum ısıya dayanıklı boyanın yüzeye yerleşmesi ve sabitlenmesi için gerekli bir süreçtir. Bu esnada sobaya müdahale etmeyin. Sadece sobanın fırın kapağını açın ve işlem bitene kadar müdahale etmeyin. Duman çıkışı yaklaşık iki saat sürebilir. Sobanın bulunduğu odayı havalandırın. Bu ilk yakma işlemi en az dört saat sürmeli ve soba kısık ayarda kullanılmamalıdır. dört saatin sonunda sobayı söndürün ve soğuması için kendi haline bırakın. Soba soğuduktan sonra kullanıma hazırdır. Pelet ile yakma. Sobanızın yan tarafında bulunan pelet akış kolunu pelet off konumuna getirin. Pelet deposunun kapağını açın ve altı milimetre çapında A bir kalitede peletle doldurun. Unutmayın, kaliteli pelet kullanımı sobanızın verimli yanması ve uzun ömürlü kullanımı için önemlidir. Kül çekmecesinin ve temizleme mekanizmasının kapalı olduğundan emin olun. Pelet akış kolunu on konumuna getirin. Peletler potanın içine dökülmeye başlayacaktır. Hava ayar kelebeğini tam açık konuma getirin. Potadaki peletlerin üzerine bir adet odun yünü tutuşturucu veya bir miktar tutuşturucu jel döküp tutuşturun.
Pelet keyfi yaparken canınız odun ateşi mi çekti? BABA'S Stove ile bu geçiş inanılmaz kolay. Pelet akış kolunu pelet off konumuna getirin ve tık sesini duyana kadar nazikçe çevirin. Şömine kapağını açın ve odun yakma aparatını pota deliğinin üzerine yerleştirin. Odunlarınızı aparatın üzerine yerleştirin. Potada yanmaya devam eden peletler odunlarınızı tutuşturacaktır. Depodaki peletlerin nem kaybı yaşamaması ve özelliğini yitirmemesi için, odun yakımı süresince pelet deposunun en az yarıya kadar dolu veya tamamen boş olduğundan emin olun. Odunlar tutuştuktan sonra temizleme mekanizmasını sola doğru çevirin. İsteğinize göre ara sıra odun ilavesi yapmayı unutmayın. Artık odun ateşinin keyfini çıkarabilirsiniz. Sobayı odun ile yakma. Pelet akış kolunu pelet off konumuna getirin. Pelet deposunun en az yarısına kadar dolu veya tamamen boş olduğundan emin olun. Hava ayar kelebeğini artı konumuna getirin. Şömine kapağını açın. Temizleme mekanizmasını sola çevirerek açık konuma getirin. Odun yakma aparatını yerleştirin. Odunların altına odun tutuşturucu yerleştirin ve odunlarınızı aparatın üzerine dizin. Bir çakmakla tutuşturucuyu yakın ve kapağı kapatın. Odun yakımı süresince pelet deposunun en az yarıya kadar dolu olduğundan emin olun. İsteğinize göre ara sıra odun ilavesi yapmayı unutmayın. Kül temizliği nasıl yapılır? Şömine kapağını açın. Izgarada biriken ince külleri bir fırçayla veya elektrik süpürgesiyle temizleyin. Potada külleri temizlemek için kül çekmecesini açın. Pota üzerinde bulunan temizleme mekanizmasını birkaç kez sağa sola hareket ettirdiğimizde, küller alttaki çekmeceye dökülür. Cüruf temizliği nasıl yapılır? Pelet içinde bulunan reçineler eriyerek cüruf oluşturur ve bu tabaka, temiz hava girişini engeller. Bu durum yanma hızını azaltır, alev boyunu kısalmasına sebep olur. Hava girişi tam açık olduğu halde alev boyu on beş yirmi santim kadarsa ve artmıyorsa cüruf oluşmuş demektir. Cüruf oluşumu, kısık ayarda kullanım sırasında daha kısa sürede ortaya çıkar. Cürufu temizlemek için şömine kapağını açın. Temizleme aparatını mekanizma deliğine yerleştirip sağa sola hareket ettirin. Cüruf parçalanacaktır. Şayet alev boyu on beş yirmi santimden aşağı düşmüşse, cüruf temizliği yapmak yerine sobayı söndürün. Günlük temizliğini yapın ve tekrar yakın. Aksi takdirde, cüruf temizliği sonrası oluşan boşluğa çok fazla pelet akışı olacağından, potada yanan alev sönecek ve soba içerisinde aşırı duman birikecektir. Biriken yoğun duman bacadan hızla tahliye edilemeyeceği için sobanız aniden parlayabilir veya tütebilir. Pelet kullanımı sonrası söndürme nasıl yapılır?
Pelet akış kolunu pelet off konumuna yani kapalı konuma getirin ve tık sesini duyana kadar nazikçe çevirin. Hava ayar kelebeğini artı konumuna getirin. Şömine kapağını açıp cüruf temizliği yapın. Potada kalan peletler on beş ila otuz dakika içinde tamamen yanacak ve sobanız kendiliğinden sönecektir. Sobanın tamamen söndüğünden emin olmadan sobanın yanından ayrılmayınız. Odun kullanımı sonrası söndürme nasıl yapılır? Hava ayar kelebeğini tam açık konuma getirin. İçerideki odunlar tamamen yanıp kül olduğunda sobanız kendiliğinden sönecektir. Sobanın tamamen söndüğünden emin olmadan yanından ayrılmayınız. Isı ayarı nasıl yapılır? Sobanın ısı ayarını sol tarafının alt kısmında bulunan hava ayar kelebeğiyle yapabilirsiniz. Pelet akışı azaltılarak ısı ayarı yapılamaz. Pelet akış kolu soba yandığı sürece tam açık pozisyonda olmak zorundadır. Isıyı azaltmak için kelebeği eksi yönüne, ısıyı artırmak için artı yönüne çevirin. Isıdaki değişimi alev boyundaki artış ve azalışla gözlemleyebilirsiniz. Çekim kuvveti yüksek olan bacalara bağlanan sobalarda bu ayar istenilen etkiyi göstermeyebilir. Bu durumlarda ayarlı baca klapesi kullanmanız gerekebilir. Aylık bakım ve temizlik nasıl yapılır? Pelet tozların ısıyla birleşerek metal yüzeye yapışması ve jel kullanımı pelet akışını bozabilir. Pelet akışı bozulduğunda yanma düzenli olmaz ve sorunlar ortaya çıkabilir. Ayda bir kez pelet akış hattı temizlenmelidir. Pelet deposunun boş olduğundan emin olun. Pelet akış kolunu pelet on konumuna getirin. Sobanın kapağını açın ve potanın alt tarafındaki kül çekmecesini çekerek açın. Temizleme mekanizmasını da açık konuma getirin. Temizleme fırçasını depodan potaya doğru itin ve çekin. Bu işlemi on beş ila yirmi kez tekrarlayınız. BABA'S Stove sobanızda keyifli ve sıcacık günler dileriz.